Selamun aleyküm değerli dostlar. Son haberlere bakalım. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de İranlıların bulunduğu milis bölgesine yönelik saldırılar gerçekleşiyor. Bizzat yayınlanan resmi görüntüyü görmektesiniz. Yapılan basın açıklaması şu şekilde. Amerika tarafından Suriye Deir Zor'da konuştu. İran devrim muhafızlarına karargahların hedef alındığı ve daha sonrasında bu anlara ilişkin hava saldırısının görüntülerinin yayınlandığını görmektesiniz. Sadece bu da değil, sadece savaş uçaklarıyla da değil, Amerika tarafından Deir Zor'a İHA'larla saldırı yapılıyor. Ardından uluslararası koalisyon helikopterlerinin El Mayedin şehri ki bilindiği gibi burada çok büyük bir çöl bulunmakta. Bu şehir üzerinde uçarken İranlı milis bölgelerini hedef alıyor. Onlarca İranlı teröristin öldürüldüğü haber aktarılmış. Bilindiği gibi 2 gün önce de saldırı yapılmış fakat o zaman sadece 3 İran askerinin yaralandığı haber aktarılmıştı. Bu sefer Amerika tarafından Suriye'de Deir Zor'da İran'ın ordusuna saldırı gerçekleşiyor. Saldırıda Apache saldırı helikopterleri, İHA'lar, bunun dışında 155 mm M777 obüslerinin kullanıldığı, yine AC-130'larla İran askerlerinin patates edildiği belirtiliyor. Yine dostlar şunu söyleyelim. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'de terörist PKK'yı desteklemeye devam ederken Deir Zor bölgesinde yerel halk PKK'nın işgali altındaki petrol kuyusunu ele geçirdi. Önemli bir gelişme. El Ezba sakinleri bugün PKK devresiyle çatıştıktan sonra Deir Zor kırsalında El Cabır petrol kuyusunu ele geçirdi. Ne önemi var derseniz günlük 200 varil ham petrol üreten kuyudan bahsediyoruz. Bundan günler öncesinde 19 Ağustos'ta da Deir Zor kırsalında PKK'nın işgalindeki bölgelerde Şinan köyünde yine bu bölgede kötü yaşam koşulları nedeniyle protesto gösterisi başlamış. Daha sonrasında köydeki ana yolu kapatmak için lastikler ateşe verilmişti. Suriye'deki gerilim artarken dostlar diğer haberleri aktaralım. Çok sayıda haberimiz var. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias elinde tuttuğu Mavi Vatan haritasıyla açıklamalarda bulunurken Türkiye'yi tehdit ediyor. Tehditlerinin yanı sıra şu açıklamayı yaptı. Bu Türkiye'nin çizdiği harita. Türkiye bu açıdan bakmaya devam ederse onlarla anlaşamayız açıklamasını yapıyor. Diğer haber NATO ile Gürcistan arasında çok uluslu tatbikat Noble Partner 22 yapılacak. Dolayısıyla Gürcistan'a Amerikan askeri teçhizatı gelmeye devam ediyor. Aynı zamanda son günlerde birkaç C-17'nin Tiflis Havalimanı indiğini de hatırlatalım. Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock da resmi temaslarda bulunmak üzere Fas'ın başkenti Rabat'ta Fas Dışişleri Bakanı Nasır Burita ile görüşüyor. Görüşmenin ardından ikilinin ortak basın toplantısı düzenlediğini de belirtelim.
Diğer haber dostlar, bir önceki videomuzda Türkiye'den Lübnan'a rekor yardım gittiğini söylemiştik. AFAD Başkanı Sezer, Türkiye'den Lübnan'a gönderilen yardım gemisini karşılamak için Beyrut'a gitti. Beyrut'ta Lübnan İçişleri Bakanı Bessam Mevlevi ile görüşüyor. Sezer, Türkiye'nin Beyrut Büyükelçisi Ali Barış Ulusoy ve beraberindeki heyetle beraber Lübnan'ı ziyaret ediyor. Kenya'ya gidiyoruz. Kenya Bağımsız Seçim Komisyonu çalışanları ve bir grup aktivist ülkede devlet başkanı seçimlerinin ardından kaçırılan ve daha sonrasında ölü bulunan iki meslektaşları için adalet talebiyle Nairobi'de gösteri düzenliyor. Diğer haber, işgalci Rusya Savunma Bakanlığı basın sözcüsü Igor Konashenkov konuşuyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 5 savaş uçağının yüksek hassasiyetli silahla vurulduğunu açıklıyor. 25 Ağustos tarihine ilişkin Konashenkov kendisi şu açıklamaları yapıyor. Ukrayna'nın Mykolaiv bölgesinde Ukrayna ordusuna ait Kahovka taburunun yönetim merkezine yönelik saldırı düzenledi. 64 asker ve 7 askeri teçhizatın imha edildiğini açıklayan Konashenkov, Dnipro bölgesinin Chaplinko tren istasyonunda İskender füzesinin isabeti sonucu Donbas bölgesine gönderilen 200'den fazla Ukrayna askeriyle 10 askeri teçhizatın yok edildiğini söylerken, Poltava bölgesinin Mirgorod askeri havalimanında bulunan Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait 5 savaş uçağının yüksek hassasiyetli silahlarla vurulduğu, bunlardan Su-27 ve Su-24 tipi savaş uçağının imha edildiği, 2 tane Su-27 ve Su-24 tipi savaş uçağının da kritik düzeyde hasar gördüğünü söylerken 30'a yakın Ukrayna askerinin öldürüldüğünü açıklıyor. Dnipro bölgesinde de Dnipro askeri havalimanına yönelik yüksek hassasiyetli silahlarla saldırı düzenlenirken 3 uçak yok edildi açıklaması yapılmış. Rus ordusunun Ukrayna'daki askeri sanayi unsurlarına yönelik saldırıları devam ederken Konashenkov Zaporojye kentinde hava savunma radar sistemlerinin onarıldığı fabrikanın tesislerini vurduğunu söylerken Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait havacılık teçhizatının yeniden yapılandığı Migremont onarım fabrikasını da vurduklarını duyurdu. Son 24 saatte Ukrayna ordusuna ait 7 yönetim merkezi, 4 mühimmat deposuyla yakıt deposunun yok edildiğini söyleyen Konashenkov, 5 Ukrayna insansız hava aracının da düşürüldüğünü söylüyor. Ukrayna ordusunun Energodar kentiyle Zaporojye nükleer tesisine yönelik saldırıları devam ettiğine dikkat çeken Konashenkov, son 24 saatte söz konusu santrale 7 kez ateş edildiğini iddia ediyor. Diğer haber, Ukrayna Devlet Nükleer Enerji Şirketi Energoatom konuşuyor. Zaporojye nükleer santralinin elektrik şebekesiyle bağlantının tarihte ilk kez kesildiğini söylerken tesisin civarında çıkan yangında özellikle Ukrayna'nın elektrik şebekesine büyük zarar verildiğini de iddia ediyor.
İsrail ordusunun Lübnan sınırına yığınak yaptığına yönelik görüntüyü görmektesiniz. Hacker grubu Bregini, Bulgar şirketiyle Amerikalı alıcılar arasında Kazakistan'da çalışmayan durumda 2 Su-27 savaş uçağı ve bunlara yönelik motor tedariği için anlaşma yaptığını ortaya çıkardı. Beregini'ye göre anlaşmanın amacı savaş uçaklarının Kiev'e transferi. Azerbaycan'da Hankend'inde patlama olduğu haber aktarılıyor. Neyin patladığı konusunda biz bu videoyu çekerken herhangi bir açıklama yapılmadı. Azerbaycan'ın Şuşa şehri ile Kazakistan'ın Türkistan şehri kardeş şehir oldu. Karar Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in dünkü Azerbaycan resmi ziyaretiyle resmileşmiş oldu. Diğer haber, Taliban'ın Tacikistan'a Afganistan'ın en kuzeyindeki vilayetten saldırmayı planladığı belirtiliyor. İki ülke arasındaki gerginlik artarken Afgan teröristlerin Tacikistan'ı tehdidi devam ediyor. Taliban hareketinin lideri özellikle son günlerde Badeşan eyaletinde Tacikistan'a yönelik tehditlerini sürdürürken Tacikistan sınırından sadece birkaç kilometre uzaklıkta Taliban mensupları konuşlanmış durumda. Taliban sık sık Özbekistan ve Tacikistan'ı tehdit etmeye devam ederken Taliban Afganistan'ın en kuzeyindeki Badeşan eyaletinde Tacikistan'a yönelik tehditlere devam ediyor. Bu nedenle dün Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu da Kırgızistan ve Tacikistan topraklarındaki Rus askeri üslerinin yüksek alarma geçirildiğini duyurmuştu. Bugüne kadar Tacikistan'a yönelik bir saldırıyı defalarca yapmayacaklarını söyleyen Taliban hareketinin liderlerinden Mehdi Arslani de Tacikistan'a yönelik saldırı hazırlıklarının arkasında yer alıyor. Şu anda Badaşen'deki Taliban terörist gruplarının büyüklüğü bilinmezken ancak birkaç bin militandan ve çoğunun Amerika tarafından bırakılan hafif zırhlı araçlardan oluşan yüzlerce çeşitli ekipmana sahip olduğu belirtilirken bu bölgenin coğrafi konumu nedeniyle savaşın hiç de kolay olmadığını söyleyelim. Diğer haber, Amerika HIMARS çok namlu roket atar sistemleri için uzun menzilli füzeleri Ukrayna Silahlı Kuvvetlerine devretmeyi reddetti. Amerika özellikle ATACMS'ların Ukrayna'ya verildiğini de yalanlarken ABD Savunma Bakan Yardımcısı Colin Kahl, Pentagon'da şu anda Ukrayna'nın 165 ve 300 kilometre menzilli ATACMS füzelerini almadığını söylerken geçen günlerde Kırım'ı vuran füzelerin bu olmadığını da iddia ediyor.